Ulan bunlar çok dizi film seyrediyorlar. Hep aynı taktik. Yol yapım çalışması.
Merhaba Cezayir. Biz de tam Sinan müdürümle sohbet ediyorduk. Tamam, veriyorum. Cezayir.
Oo müdürüm buyur.
Cezayir Türk ya da Temur Turan. Hangisine müşerref oluyorum?
Ete kemiğe büründük. Yunus diye göründük. Yarın farklı bir don giyip başka biri oluruz belki müdürüm. E niye böyle habersiz geldiniz? Geleceğinizi bilsek biz sizi ağırlardık.
Gerek yok, misafir değiliz. İhbar vardı, ondan geldik. Silah seslerini de duyunca
E çiftlik sizin. Nasıl isterseniz. Metrekare metrekare arayabilirsiniz.
şüphen olmasın.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Her tarafı arayın. Araziyi de kontrol edin.
E, ayakta kalmayın müdürüm, bir çay kahve bir şey.
Ben çıkmadan çay demlemiştim abi. Babam şimdi taze çay ikram eder, alır gönlünü Sinan müdürün.
İki de mesel anlatır. Ondan sonra müdürüm çiçek gibi olur. Ama bu Sinan müdür takıntılı adam reis. Bizimle uğraşacaktır.
En azından kimle uğraştığının bilgisi yoktu. Şimdi fikri var.
Geliyorlar.
Hadi bismillah.
Araç giriş yaptı. Hazır olun.
Anlaşıldı.
Hadi hadi hadi.
Lokman Bey.
Demek sendin ha Orhan. Yazıklar olsun. Bir de Cezayir'in en güvendiği kişilerden biri olacaksın.
Durum düşündüğün gibi değil Lokman Bey.
Durum gayet açık Orhan. Seni en dipten alıp zirveye taşıyan birine ihanet ettin.
Başımdaki beladan haberiniz var mı sizin?
Benim. Hadi beni geç. Cezayir'in bu belayı halledemeyeceğini mi düşünüyorsun? Sen ne anlatıyorsun ya? Benimle kırk yılını teşkilatta geçirmiş bir adamla konuşuyorsun.
Öyle değil işte Lokman Bey. Öyle değil. Öyle bir şeye bulaştım ki kurtulmak istemedim mi sanıyorsunuz?
Ama artık bitti. Buraya kadar.
Buna mecburum. Başka çarem yok.
Ya, mecbur değilsin. Ben seni bu durumdan kurtaracağım. Seni kimsenin kurtaramayacağını zannediyorsun ama ben seni kurtaracağım. Sen şimdi şu silahı bırak. Sakın bir delilik yapma. Tamam mı?
Demir zayiat var mı?
Üç hafif yaralımız var reis. Çok şükür zayiatımız yok.
Geçmiş olsun. Açın kapıyı.
Bu tır boş reis.
Dolu mu olsaydı?
Nasıl ya? Haybeye mi çatıştık?
Ee, ne dedik? Atalete yatan felaket çağırır. Yani antrenman şart.
Ee, altınlar nerede?
Altını olan kuralı koyar. Gülme lan. Evet, bir soruşturun bakalım. Bunlar kimin adamlarıymış?